Bu demektir ki hızla fakirleşiyoruz, hızla yoksullaşıyoruz, hızla borçlanıyoruz. Bunun daha başka şeklini söyleyecek, iddiasını bulunacak insanlar var mı içinizde? Yok. Sizler fakirleşirken, bizler fakirleşirken birileri rant içinde, para içinde yüzüyor. Zenginlik içinde yüzüyor. Kolunda 800 milyarlık kol saatleriyle geziyor. 7-8 tane gemicikleriyle geçiyor. Ayakkabı kutularında dolarlarla geziyor. Birileri medikal hastane zincirleriyle ülkenin geleceğini tehdit ediyor. Yani Türkiye 500 milyarının 250 milyarını bu iktidar yandaşlarına ve harami çetesine teslim etmiş durumdadır. O nedenle bu iktidarın gitmesi gerekiyor. Bu iktidardan hesap sorulması gerekiyor. Bunun soracak parti de MHP değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin şerefli, namuslu, onurlu kadrolarıdır. Biraz da yerel. Değerli dostlar, biz Geyve Belediyesi'nde 5-6 adayız. Ama gözüken 3 aday at başı yarışıyor. Şimdi bu tabloyu ben size söyleyeyim. AK Parti'nin belediye başkan adayı hala mevcut belediye başkanı Murat Kaya'dır. Sizlerin de bildiği gibi. MHP'nin adayı geçmişte 13 yıldır belediye başkanlığı yapmış arkadaşımız Mehmet Kır'dır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de adayı Erol Akyel'dir. İlk defa sizin karşınızda bir aday olarak karşınıza çıkıyorum. Değerli arkadaşlarım, hepsine saygı duyuyoruz. Yaptıklarıyla, yapamadıklarıyla, taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun diyoruz. Ama bir iddiamız var, bir heyecanımız var. Ben şunu söylüyorum. 13 yıl belediye başkanlığı yapmış arkadaşımızınkini sağ tarafa yazalım. Yanına 5 yıllıkta geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Atilla Zeytinoğlu arkadaşımızın belediye başkanlığını yazalım. Yanına bir artı da bugünkü AK Parti'nin belediye başkanı Murat Kaya'nın yaptıklarını da koyalım. Yaklaşık 23 yıl eder. Ben de iddia ediyorum. Bu 23 yılda yapılanları ve şu ana kadar 23 yılda gelen Geyve'nin borçlarını ben 5 yılda sıfırlamazsam, onların yaptıklarını fazlasını yapmazsam bir daha karşınıza gelip aday da olmam, oy da istemem.
Bu kadar iddialıyım. Geyve'nin de, köylerinin de, şehresini de, çevresini de, ekonomisini de değiştirmezsem bana da Erol AKYEL demesinler. Ben siyaset tüccarı değilim. Bir iddia adamıyım. Ben bu işi meslek olarak yapmıyorum. 13 sene, 15 sene, 20 sene bu işin peşinde değilim. Bana 5 sene, 5 yıl müsaade edin. Mehmet Kır arkadaşımız 6. dönem aday oluyor. 30 yıl. Sana bu koltuk babandan kalmadı. Sen durduğun yerde zaten duran biri değilsin. Bir de kalkmışsın Erol Akyel'e çamur atıyorsun. Vay MHP yıkılacakmış. Vay Mehmet Kır'a yıkılacakmış. Var mı böyle bir şey? Erol AKYEL yıkılır mı? 90 yıllık Cumhuriyet tarihinde 80 yıllık Cumhuriyet Halk Partili bir ailenin çocuğu olarak, bir birey olarak hiç esnememiş, çınar gibi, ulu bir çınar gibi dimdik ayakta duran Erol AKYEL eğer Mehmet Kır'a yıkılacaksa, MHP yıkılacaksa orada yok olsun. Değerli arkadaşlarım, bunlar şizofrendir.
Helal Erol.
Bunlar normal değildir. Bunlar dedikodu üretmektedirler. Dedikoduyla yıpratmak istemektedirler. Gürültüyle, gürültülü kampanyalarla sizlerin kafalarınızı karıştırmaktadırlar. Güçsüz olduklarını biliyorlar. İnsanların sessiz olduğunu biliyorlar. O sessiz insanların sandıkta vereceği cevabı çok iyi biliyorlar. Onun için sizleri kandırmak için, sizleri yanıltmak için insanları Adapazarı'ndan, diğer ilçelerden, köylerinden akın akın, araç araç taşıyarak sizlerin karşısına yığıyorlar. Erol Akyel'in hiç kimseye telefonla edip de çağırdığı insan yok. Hepsi buraya gelenlerin, hepsi gönül rızasıyla, gönül rahatlığıyla koşa koşa gelen insanlardır. Onun için diyorum ki bir avuç inançlı insan onların parasıyla, puluyla, iktidar gücüyle, belediyesiyle yaptıklarının 10 katını yapacak. Seçimlerde onların aldığı oyların iki katını da almayan namerttir, şerefsizdir.
Helal.